Biliyor musun baba? Biliyor musun baba? Ben kaç kez sana konuşmaya geldim de içime akıp gittim. Gözlerimi gözlerine dökerken aslında bütün yükümü boşaltmak istiyordum da yapamıyordum. Yapamıyordum. Bir şeyler gelip içimi sıkıyor. Çıkması gereken bütün cümleler boğazımda düğümleniyordu. Yılların yüzümde bıraktığı izleri, yaşanmamışlıklarını göz bebeklerinde görüyor. Ciğerlerinde katre katre olan acılarına bir yük de ben bırakmak istemiyordum. Nerede yarım kalmış bir öykü varsa bana ait. Hayat her zaman hali vakti yerinde olan yalnızlığı yaşattı bana. Konuşmam gereken yerde susmaktan yoruldum. Anlaşılamamaktan, adam yerine konulmamaktan bıktım. Hani insanın en çok sevdikleri belini büker derdin ya, ben boynumu bile büküyorum. Kırılmasınlar diye kaç parça olduğumu bilmiyorum. Her parçamda binlerce acı, binlerce isyan. Söylesene baba, neden yaralar hep kanar da iyileşmez? Neden insanın içini sızlatan acıların sonu bir türlü gelmez? Sen nasıl dayandın bu kadar sene bunca acıya? Nasıl omuzladın hayatın yükünü söylesene baba. Onca yoksulluğa göğüs gerip her fırtınaya karşı nasıl ayakta kaldın? Zaten hayatım boyunca hep sana özendim, sana imrendim. Şimdi belini büken hayatın izlerini yüz hatlarında gördükçe, verdiğin onca emeğe rağmen bir baltaya sap olamamanın utancını yaşıyorum. Hakkını helal et baba, hakkını helal et. Hakkını helal et. İnsan gördükçe yaşar, yaşarken öğrenir derdin ya. Galiba ben o dediğin zamanı hep yaşıyorum. Ama hayatı bir türlü anlamıyorum baba, anlamıyorum. Uğruna can vereceklerim canımı yakıyor. Bu yorgun bedeni bir yere sığdıramıyorum. Ne yüreğimi serinletecek bir nefes, ne yön tayin edecek bir el var. Yola çıktığın herkes bir şekilde yarım bırakıyor baba. Yolun sonuna varana kadar kaç hançer yarası birikiyor sırtımda, kaç dil yarası bağrımı delip geçiyor sayamıyorum baba. Ne gidecek bir yerim var, ne sığınacak siperim. Bir sığıntı gibi muamele görmekten bıktım. Boyum kadar çocuklarım varken çocuk gibi azarlamaktan yoruldum artık. İçtiğim çay bile boğazıma diziliyor. Ne halde olduğum kimsenin umurunda olmuyor baba. Alıp başımı gidesim var buralardan. Gidip de bir daha dönmek istemiyorum.
Kahır dolu bir ömrü tükettiğim bu kentin sokaklarında ayak izlerim silinsin istiyorum. Anılmasın adım bir daha. Hep aynı acılar içimi yakmasın istiyorum. Bir sonsuza yazılsın adım, öldü denilsin. Öldü denilsin. Beni sorduklarında içimdeki kıyametten bahset. Yaşadıkları Ağustos'ta ilikleri dondurur de. Saçaklarda biriken buzlarda adımın saklı olduğunu ve ayazlarda üşüyen çiğin ben olduğumu söyle. Ben gittiğimde hiç kimseye yar olmadığımı da söyle. Ne eşten yana, ne dosttan yana bir hayır görmediğimi, aynı kanı taşıdığım insanların damarlarındaki kanı bile bana çok gördüklerini söyle baba, söyle. Ardımdan yaş döktüklerinde yaşlarını boğazlarına diz. Yanlarına kalmasın baba, yanlarına kalmasın. Yanlarına kalmasın.